Merhaba arkadaşlar, bugün size 10 dakikada çok çabuk yapılabilecek bir poğaça tarifi vereceğim. Bunlar için gerekli olan yarım su bardağı sıvı yağ. Benim bardağım biraz büyük diye ben çay bardağına koydum. Bir çay bardağı sıvı yağ diyelim. Çok büyük, çok doldurmayın ağzına kadar. 1 su bardağı süt, 1,5 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı da şekerimiz olacak. Malzemelerimiz bunlar. Üzerine kullanacağımız yumurtamız da var. Bir yumurtanın sarısı ve de çörek otu susam karışık. Ben ikisini karıştırıyorum. Bu şekilde hazır duruyor. Şimdi malzemelerimizi yoğurmaya başlayalım. 4 su bardağı da unumuz var. 3 su bardağını ilave ettikten sonra son 1 su bardağını yavaş yavaş ilave ederiz kontrollü. Şimdi bir tatlı kaşığı da tuzumuz, 2 tatlı kaşığı da şekerimiz, 1,5 pakette kabartma tozumuz. Bunun yarısını atacağım. Çok çabuk olan bir poğaça arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi çırpma teli yardımıyla biraz çırpayım ki kabartma tozumuz, tuzumuz hepsi karışmış olsun. Şimdi ununu ilave edeceğim. Şimdi 3 su bardağı unumuzu ilave ettim. Şimdi çırpma telimi çıkartayım.
Yumuşak bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şimdi 10 dakika dinlenmeye bırakacağım. Bırakmadan da hemen yapabilirsiniz. Peynirimi hazırlayana kadar içi için peynir ve maydanoz kullanacağım. İster kaşar peyniri kullanın, ister peynir ve maydanoz, hangisini isterseniz. Bu şekilde hamurumuzu dinlendirelim. Evet arkadaşlar, şimdi ceviz büyüklüğünde küçük parçalar alarak hamurumuzu, poğaçamızı yapmaya başlayalım. İçine istediğiniz gibi peynir koyabilirsiniz dedim. İster kaşar peyniri koyun, İster evinizde lor varsa kaşar loru, krem peynir, ne varsa onu koyun. Ben şimdi bundan ceviz büyüklüğü tanesindeki ceviz büyüklüğü kadar keseceğim. Şimdi ben hamurumu kesmek istiyorum. Ceviz büyüklüğü kadar olsun. Fazla büyük olmasın hamurlarınız. Gayrı. Bu şekilde arkadaşlar. Küçüklerin hepsini birleştireceğim. Bir ceviz kadar yapsın. Çok küçük gelen olursa gözünüze tekrar ona ek ilave yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Bu şekilde parçalarla açmaya başlayacağım. Şimdi bu şekilde açıyorum. İçine kaşar peynirini ister rendeleyin, ister bu şekilde koyun. Bu şekilde tepsime diziyorum. Bu şekilde yaparsam kaşar peyniri piştiği zaman böyle ortasından açılıyor, çıkıyor. Çok hoş bir görüntü oluyor. Benim de hoşuma gidiyor.
İnanın siz de yapınca çok beğeneceksiniz. 10 dakikada hazır poğaça. Evet, poğaçalarım hazır arkadaşlar. Üstlerine biraz daha şu şekilde sıktırıyorum. Böyle. Hemen açılmasın ağızları. Ağzı açık olacak zaten. Ama bir süre daha kapalı olsun. Pişmeye yakın açılsın. Kaşarlar içinden çıkacak. Bu şekilde. Şimdi yumurtasını süreceğiz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı yumurta sarısını sürdüm. Şimdi üzerlerine böyle çatalla şu şekilde bastıracağım ki ağızları hemen açılmasın. Acil bir misafiriniz geldiğinde şipşak poğaça size. Üstüne çörek otu ve susam çok yakışıyor. Eğer çörek otunu sevmiyorsa çocuklarınız sadece susam atabilirsiniz. Hiçbirisini sevmiyorsanız üstünü boşta yapabilirsiniz. Şimdi 200 derecelik fırınımıza gider. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Ağzı açık poğaçalarım çok güzel oldu. Bu kadar.